Hele hele şu zamanda.
Hele hele şu zamanda inşallah Sevenler ayrılmasın, gelenler de gitmesin.
Öf, öf, öf. İnşallah, tabii.
Ama yani çok sıkıntı olursa gitsinler ya, bizden güle güle olsun. <laughs> Evet, bizim bir güzel bir şiirimiz daha vardı galiba. Fırsat bu fırsat, hemen ben bu fırsatları <laughs> kaçırmamaya çalışıyorum.
Gökyüzüne seslendim, yıldızlar uyandı. Yeryüzüne haykırdım, duyan olmadı. Gün gibi yakın ve çaresiz, uzaklığım kadar tükenmişliğimle. Saymıştım oysa yıllarımı. Hiçe sayılmış asırlarda gizli yalnızlığım dahil. Doğdum, yaşadım, öldüm, gören olmadı. Ey bana acıları tattıran insanlık! Sevinçleri toprağa gömüp üstünde menfaat arayışın nedendir? Binlerce yıl avuttun güne zorlayışın nedendir? Nedendir kaygı yüklü telaşın? Nedendir ölümlerle uğraşın? Varsın, bir yıl daha geçsin. Ne fark eder? Nefret yaşıyor ya. Burada tüm insanlara, insanları yönetmeye çalışan insanlara gönül güzelliği diliyorum. Bunca yıl geçmiş, hiç ıslah olmamışlar. Hala senlik, benlik ve şahsi ego ve siyasi peşindeler. Bizim gibi Allah'ın bize vermiş olduğu gönül genişliği gibi onlara da gönül genişliği, evliyalık, Yunusluk, Mevlanalık diliyorum. Para pul dilemiyorum. Parayı buldukça herkes yolunu yordamını şaşırıyor.
Para bulunca insan kuduruyor zaten. İnsan olduğunu unutuyor.
Bina çöker, yıkılır. Ben binayı sevmiyorum. Binadayız ama bunlar maddesel. Maneviyat önemli. O da nedir? Kalıcı olan topraktır, ağaçtır, sudur, güneştir. Buna hiç kimsenin gücü yetmez. Gücü yetenler de yine toprağı içine girerler.
Aynen öyle.
Harikasınız gerçekten.
Tebrik ederim Kekevi, Sayın Kekevi.
Sağ ol, teşekkürler.
Gerçekten güzel bir şey. İnsanların bunu bilmesi lazım.
Evet, maalesef her şey maddiyat oldu. Biraz önce sizin ilk okuduğunuz şarkıda da maddiyatının ön planda atılmış olan bir madde. Madde diyorum ben, hiçbir işe yaramayan aslında ve parçalanmış olan bir aile, toprağa gitmiş olan bir baba.
Evet.
Maalesef maddiyatı Ön planda tutarak insanlar insanlığın özünde çıktılar. Artık ben çok özür dilerim, çok özür dileyerek şunu söylüyorum. Bazen bir kedi ya da çok özür dilerim bir köpek olmayı özlüyorum gerçekten. Çünkü sadece bir kap su, sadece bir ekmek parçası verdiğin zaman ömür boyu size sadık kalıyorlar.
Aynen doğru.
Yani ben bugün hatta bunu yaşadım. Geçen gün spor, yani bu biraz sohbete daldık diyelim. Geçen gün yürüyüş yapıyorum, koşu yapıyorum. Baktım ki bu minicik dostlarımızda bir tanesi benim peşimde koşuyor. Ben duruyorum, o duruyor. Neyse evime kadar geldi, aldım bahçemde falan derken. Neyse baktım ki akşam da gitmiş. Üzüldüm, gerçekten üzüldüm. Bugün yine yürüyüş yapıyorum. Yine dönüyorum, baktım ki orada bir köşede yatıyor. Şöyle bir döndüm, tanıdım ben o minicik dostumuzu. Ben dedim ay bir tanem sen burada mısın? İnanın ki bu kadar bir mesafe var. Sesimi tanıdı sanırım. Koşa koşa yanıma geldi.
Onlar
Biz bu kadar olamaz mıyız?
İnsanı anlayıp seviyor da insanımız insanı anlayıp sevmeyi beceremedik hala. Toprakta karıncanın, gökyüzünde kuşların hakkı var yaşamaya, hakkı var insanların. Hem gerçeğiz hem de rüya, yalandayız biz. Şu masmavi gökyüzünde olandayız biz. Geldik ama yaşıyoruz, dünyadayız biz. Ayrı ayrı yaşasak da aynı insanız. Nefret değil bu dünyada sevdikçe varız. Güneş olup gökyüzünü ısıtmıyorsan, yağmur olup yeryüzünü ıslatmıyorsan, vicdan olup yüreğini sızlatmıyorsan, büyüklenme, varım deme, sen de insansın. İnsan geldik, insanız biz, sen de insansın. Yaradanı yar aşkına, canları sev yar aşkına, Kekevi'yi al gönlüne, sende olan can aşkına. Bu canımı al canına, bende olan can aşkına. Bunlar doğacak. Ama insanlık nereye gidiyor onu anlayamadım. Eğer bir nebze faydamız olacaksa ne mutlu bize. Varlığımız onun için zaten. Bu tür duyguları insanlara verebilmek için. Görevli olarak. Öyle hissediyorum kendimi.
Harikasınız gerçekten.
Başarılar.
Büyük alkış yok mu arkadaşlar? <laughs> Evet, hemen bir telefonu alalım. Alo.
Alo.
Haydar Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Yozgat'a sevgiler, nasılsınız?
Vallahi iyiyim, sizi sormalı.
Vallahi teşekkür ediyoruz. Sizin güzel sesinizi duyuyoruz. O güzel telefonları alıyoruz ve çok mutlu oluyoruz.